Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim bu o şey olay mahallinde bir süre beklediğinizde aranıyor yazısı çıkıyor ve sizi şerif ve adamları aramaya başlıyor. Böyle bir riske girmemek için, yani böyle bir işe girişmemek için, böyle bir işe girişmemek demeyeyim de böyle bir şey başınıza gelsin istemiyorsanız abi bir an önce çatışmanın olduğu bölgeden hızlı bir şekilde uzaklaşmanız gerekiyor. Şu eve girebiliyor muyuz ya? Girelim abi şu eve bir. Tabancamız var. Tabanca yeterli. He, giremiyoruz. Evin önünün kapısının önünde bir şey var. Baksana bu kapının önünde bunlar olduğuna göre buraya sokmuyorlar bizi. Şu ağzımızdaki şeyi çıkaralım, maskeyi çıkaralım. İnsanlar ondan sonra soruyor, hayırdır hacım diyor. Sen niye maske taktın?
Come on, girl.
Birilerine bir kötülük mü yapacaksın diyorlar. Hayırdır kardeş diyorlar. Öyle bir şey olmaması için silahımızı milahımızı cebimize koyup yavaştan gidelim, etimizi satalım. Yiyeceklerimizi satalım. Paraya çevirelim onları bence. Bak burada bir de kelle avcısı görevi var. O kelle avcısı görevini de yapalım. Hangisine gidiyoruz ilk? Şuraya mı gidiyoruz? Dükkana gidelim ilk. Değil mi? Sonra önce bir dükkana gidelim abi. Önce bir dükkan. İyi para edindik. Bence bir tane tüfek de alabiliriz ya da tabanca falan. Çift tabanca. Fazladan kurşun taşıma kapasitesi falan gibi şeyler.
Hey, you! What are you doing back here? Ain't you caused enough trouble, huh?
Ne diyorsun dayı?
Beating up half the saloon like that? Near killing Tommy out in the...
Keep your opinions to yourself or you're next, okay?
Don't fellers like you ever get bored of pushing folk around?
Get your head out of your ass. Your friend had worse coming. I let him off easy.
Leave me alone! Back off!
Hiç konuşmuyorum bak. Hadi. Artiste bak lan, geldi bize akıl veriyor. Kimsin oğlum sen? Zibidi. Sinirlendim ha. Artist de bizi buluyor ha. Arkadaşı geldi bize saldırdı. Bir de suçlu biz olduk değil mi? Burada ne oluyormuş ya? Burada bir görev daha varmış. Dur bakalım. Şu görev neymiş? Bir gidip bakalım onun. O görevi görelim.
I just want to get a drink.
He.
I'm parched. Give a fella a nickel.
Burada bir görev varmış. Şu görevi gidip yapalım.
Remember what really happened at Sylvia's Saloon back in 76.
Just a lot of bunk, Plato. It's just a lot of bunk.
It's not bunk, Mr. Calloway, sir.
Who's your friend there?
Put that in your fucking book, Plato.
Ben bu görevi daha önceki video serimde yapmıştım hatırlıyorsanız.
This is Jim Boy Calloway.
Bu şey görevi.
The Jim Boy Calloway.
Who?
The gunslinger.
Bu abimiz uzun uzadıya şey yapmayacağım.
Fat.
Bu abimiz abi şey satıyor. Fotoğraf çekiyor. Katillerin fotoğraflarını çekiyor. Diyor ki eğer katillerin fotoğraflarını çekip bana getirirsen diyor sana para veririm gibi bir görevi var. Bu kadar. Çok uzun uzadıya konuşuyor. Biraz sıkıcı. Ben sıkılmıştım ilk duyduğumda. Şimdi ikinci kez bir daha izlemek daha sıkıcı geldi.
Whoa!
Ne diyorsun dayı?
Fine then.
Mister?
Hello, sir.
<laughs> Götür ne lan? Götür diyeyim.
Is something wrong with you?
Böyle gezerim kasabanın içinde. Kasabanın içinde atla gezmek zor oluyor. Zırt pırt önüne birileri geliyor.
Come on.
Gel oğlum. İpi niye bıraktı ki bu?
I ain't saying I'm a fancy scholar or nothing, but I'm sure one of them words in today's paper was spelt wrong.
Ain't nobody got a heart?
Like that's never happened before.
Hey, I gotta be somewhere.
Hunt your tin.
Excuse me. Excuse me, but I need some money.
Ne yaptı la? Elini mi yaladı o?
I fought the war. I fought for you.
Pockets are feeling pretty heavy.
Hello, mister.
Real hungry here.
Same old crap.
Biz nereye girecektik?
So much I set my money on fire.
Dükkana girecektik değil mi? Dur. Önce dükkandaki işleri halledelim. Ardından şeye gidelim.
Hello there, mister.
Kelle avcılığı görevini alalım. Hadi oğlum biraz hızlı.
You ain't been through in a while.
Ne haber Pampa?
Got everything you need. Have a look.
Satacağım. Elimde bir sürü satılacak malzemem var.
Sure, I'm always willing to stock up. That's done. Hmm. Okay then. Don't really need it, but why not?
Oha bu çok iyiymiş lan.
Mm-hmm.
All right.
Şu ne?
Uh-huh.
Bayağı şey sattık değil mi?
Thanks for your help.
Tamam. Hadi görüşürüz. Normalde gelip dükkandan bir şey almam gerekirken ben bir şey satıyorum abi. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir bolluk, böyle bir bereket işte.
Thanks, mister.
Şimdi bunları sattığımıza göre şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Don't work too hard now.
Bir düşünelim.
Mind your business.
Kelle avcısı. Kelle avcısı görevini yapacağız. Benim at nerede? Ha, orada dur Pampa. Hemen gidelim ve kelle avcısı görevini alalım. Selamünaleyküm reis.
Well, looky here. Maybe this is our man.
Kelle avcısı görevi için geldim şerifim.
You a bounty hunter, mister?
Evet oyum.
Maybe. It depends.
Well, I'm guessing you ain't here to pass the day, turn yourself in, or discuss the finer points of county law. Then I don't need to know much more than that till I got a reason to.
All right.
You smell that? This here's a livestock town, mister.
He, hayvan kokusundan bahsediyor.
Tracks delinquents and reprobates like flies. Now, I'm not a feller to pass a quick judgment, but I've been around long enough to know you don't hire a saint to catch a sinner.
Atım da bütün sahnelerde var ha.
You bring me what I need, and I'll pay you well, and I won't ask no questions.
Şeyde delikler var. Şapkamda.
So, what is it you need?
Why don't you have a look at that poster on the wall over there?
He's a low-down huckster. He's been poisoning folks with his miracle cure from here to Annesburg. Killed more than landing and rickets without even pulling a trigger.
He, ben bu adamı daha önce tutuklamıştım. Diğer videoları izleyenler bilir.
Gets some kind of sick satisfaction out of it.
The feller over at the saloon says he thought he saw him by the gorge straight north of here.
Ay, ay.
You think you can bring him in? The money's good.
50 dolar iyi para ya. Değil mi?
I need him alive, though.
Sonuçta kaç tane görev yapıyoruz? 10 dolar 20 dolarlık şeyler buluyoruz.
I want to make sure the women he witted get compensated before he swings.
I'll see what I can do.
Well, good luck to you.
Bu adam biraz şeyi andırmıyor mu ya? Cüneyt Arkın'ı tip olarak. Mavi göz ve...
And we need him alive. That's an important point.
Alive, I got it.
Hadi gidelim bakalım neredeymiş şu adamı bir bulalım. Kelle avcısı görevinde adamların yerleri belli ya.
Hello, ma'am.
Sir.
Gidelim de şu vadiyi bir araştıralım bakalım. Bakalım adam nerelerdeymiş. Yalnız yerini söylemesi biraz garip değil mi ya? Kelle avcısı görevi, yerini biliyorsan git kendin yakala abi. Şerif sen değil misin? Niye para veriyorsun millete? Şerif hiç şeyini, istifini bozmuyor. Halktan para toplamış. Ne oluyor lan?
Hello, sir.
<laughs> Ya şey üzdü tabii beni biraz. İlk 12 bölümü 2K verdim kayıt. Onun 4K verebildiğimin farkında olsaydım ya bilseydim 4K, hepsini 4K yapardım. Biraz saçma oldu. 12 bölüm 2K, sonraki 4K olması biraz saçma oldu. Keşke hepsini 4K yapsaymışım. Neyse, öğreniyoruz. Bu ilk oyunumuz, ilk video kayıtlarımız bu yeni bilgisayarımızda. Onun için bir nevi öğrenme serisi bu benim için. Yani bilgisayarın gücünü test ettiğim bir öğrenme serisiyle devam ediyorum sizin için. Aa, ne kadar güzel gözüküyor burası ya. Şu görüntüye bakar mısın? Adam buradaydı. Hatta burada bir suya muya düşüyor. Biz onu kurtarmaya çalışıyorduk değil mi?
Oh, what we got here? Are you Benedict Albright?
No, sir.
Huh. Kind of look like him. And I was told he'd be up here.
Komik bir diyalog değil mi?
No, not me, sir.
Yo.
It's because I want to buy some medicine. And I heard good things. I'll pay. In gold. If you could help me find him. It's just, my mother's real sick.
<laughs> Oh, well, if that's the case, if it's for a sick woman, I'd be happy to help.
Parayı duyunca nasıl tavrı değişti ama?
I'm a healer, you know. A medical man. Finest medicine in the state.
<laughs> What? Game's over, mister. Put your hands up. I'm taking you in.
Taking me in? What for?
Apparently that stuff you're pushing is killing folk. And there's a price on your head. I don't know, it ain't my business.
Come on, partner, that's crap. I'm a healer. I got an aura. I speak to spirits. I'm a scientist.
Şapkasını sevdim ama güzel bir şapkası varmış.
Folks get real angry for no good reason.
Eskiden böyle şapkalar takıyorlarmış.
This is a mistake.
Düşünsenize şimdi böyle bir şapkayla gezdiğinizde.
Keep your hands up.
Millet ucube diye bakar size yani.
They only want you for
I have to insist that this is a mistake.
Don't be a fool. Hold on.
I'm slipping! Shit!
Oh.
Hadi.
Oh, shit.
Ya her seferin aynısı. Burada çekip çıkarabilme şansımızın olması lazım.
Sorry. All right. Yeah. Shit. I gotta cross. Swim to the edge. Grab onto something. Keep your head above water. Look out, the rapids. Hold your breath. Don't you dare drown. Yep. Look what we got here. Come here. Come here.
You saved me!
Yat lan yere.
Let me go!
Ben bu görevi 2-3 sefer oynamak zorunda kalmıştım. Zorlanmıştım baya. Yağmalayalım bir. Üzerinde bir para varmış. Parayı alalım önce.
This is very kind of you.
Ya hadi. Allah Allah. İlginç. Şu atmosfere bakar mısın? Neyse gidelim.
Look at the floor for a bit.
Buradan bir yol varmış. İlginç. Şeyin patika yolu. Nehrin kenarındaki patika yoldan gidiyoruz. Güzel.
Oh, sir. I think I must be suffering from exposure.
Abi görevi yapmaktan çok at sırtına böyle etrafta gezmeyi seviyorum ya bu ağaçlık arazide.
Oh, I seem to keep blacking out. Oh, sir, I must warn you, my temperature is subnormal. I have medicine in my pocket. Would you pass it to me, please? Oh, sir, this isn't necessary. I'm a medical man, a healer. It's all just a big mistake. Oh, I don't feel very well.
I told you to shut up.
Who made you judge?
I'm only in it for the money.
Oh, I don't feel well at all. You're a bully, sir.
The hell's your problem?
Hunt continues for Cornwall train robbery.
Gel bakalım aslanım.
Good God.
We're going for a walk.
He don't understand
You more and that. Oh, my Lord. I wasn't expecting you back so soon. Mrs. Calthorpe was just leaving.
Sure.
Siz ne konuşuyordunuz lan?
Where you want 'em?
Selling the back.
Ne yapıyordunuz siz bakayım? Bay bay.
Oh, there's been some terrible mistake. I never did it. Any of it.
I thought I told you to shut up, partner.
Oh, but I told you.
But nothing. Shut up. And, good luck. It's been real fun.
You ain't much of a man. You ask folks for forgiveness, you remember this, partner.
<clears throat> I've already forgotten it. Now, sure, how much was you offering?
$50. Here.
Thank you, madam.
Please, remember what I told you.
Oh, paramızı da aldık. 50 dolar 50 dolardır abi. Güzel oldu. 17 dakika olmuş videomuzda. Burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bir görevi daha bitirmiş olduk. Hem de etrafı gezmiş olduk. Güzel oldu. Görüşmek dileğiyle efendim. Bay bay.